Arkadaşlar merhaba. Yani oynayalım mı lan? Türk bayrağı ne yapıyor gördün?
Konuş Hakan sen.
Öbür de yani Türk bayrağı güzel.
Evet arkadaşlar.
Güzel.
Hakan'ın kardan evi uzun çalışmadan sonra yaptık.
Evet.
Umarım beğenirsiniz.
Kapımı attım. Ben de habere düşüyorum ama.
Hakan böyle bak bana oğlum. Bak bakalım kardan, hadi kar evinin evin içine gir bakayım, evin içine. Ulan atma bana kardan. <laughs> Evin içine gir.
<laughs> Kapıya.
Evet.
Düşüyorum.
Gir oğlum, gir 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 gir. Biraz daha girsene. Evet.
Ama
Nasıl evin içi konforlu mu? Konuş bakayım. Bak bize bak, bize kameraya bak.
kapalı arkadaşlar.
Heh.
Çok kapalı. Yani o arkadaki kırmızıyı bizim yani <laughs> taşımadık yani ne yapmadılar.
Çıkma çıkma. Oy. Lan kırmızı evi boş ver sen. E, bakın arkadaşlar. Hakan kardan ev.
Eve geldik bizim böyle derdik değil mi?
Hı hı.
Öyle yani. E bu burada da pencereyi yapalım. Ben de habere düşüyorum ama.
Arkadaşlara bir şey diyor mu?
Ya.
Geç bakayım. Bir şey konuşuyor mu Hakan? Cevap versene bu tarafa dön de.
Arkadaşlar bu videoya beğeni beğeni katmayı unutmayın, yorum katmayı unutmayın.
Çok çalıştık çünkü.
Dislike atmayın. Yani siz de böyle yapabilirsiniz.
Çok basit değildi.
Öbür çok basit değil.
Emek istiyor.
Beni çıkıyor şöyle böyle. Öbür videoda öbür videoda araba yapacağız.
<laughs> Hakan. Araba mı? Lan o çok zor Hakan. Düştün mü sen yine?
Hayır, evet işte.
Üşüyor musun sen?
Evet aslında resimler size iyi olmuş. Ben size hemen üstünde çizeyim arkadaşlar.
Evet. Hadi arkadaşlara da iyi akşamlar de.
Beni katmayı unutmayın. Ben şu an resmi çizeceğim arkadaşlar. Resim güzel oluyorsa